Ver suru mu? Oğlum sen bittin lan. Hadi gelin adamları keselim. İncinmişsin dedi. Gel buraya. Lan bir ulti kıramadım. Gel senden kırayım o zaman. Lan ulti kıramıyorum. Heh kırdık. Of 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 of. Vur aslanım, vur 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 vur. Hop. Yat aşağı oğlum. Grel. Vur oğlum. Vur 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 vur. Hop açtım ultiyi. Ah be, senin Q pasifin var.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Wanwan kahramanı var. Bir oraya bir buraya sekip sekip kill almaya çalışacağız bakalım. Bu arada Epic'e düştüm. <laughs> Ee, mis- şey efsane olduktan sonra girdim üç tane maç. <clears throat> Ee, üçünü de kaybettim. M V P olup kaybettim. Üçünü de solo girmiştim. Yok abi, herkes bronz alıyor falan. Yani taşınmıyor. <laughs> Ben de kaybettim. Epic'e düştüm. Şu an Epic bir, dört yıldız mıyım? beş yıldız mıyım? Neyim? O şekilde yani Epic'teyiz. <laughs> Çok komik ama yapacak bir şey yok. Şimdi Wanwan aldık. Ben yine ormanda çekecektim. Her hero'yu ormanda çekiyorum. Ama Lancelot izin vermedi. Şey girecektim. Ormancı amblemi var. Onu girip oradan da orman canavarlarına verilen hasarı arttırıp çarpla oynayacaktım. Yani hızlı hem orman hasarım olacaktı hem de işte hızlı farm falan atacaktık da. Hayal. İzin vermedi Lancelot abimiz.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Şöyle bot almadan direkt bunu tamamlayacağım.
Пять секунд до начала атаки. Задайте им жару! Все отряды отправлены.
Oyunun sesi fazla açık gibi geldi. Ben gerçek hasar vuruyorum. Bunlara bayağı vururuz. Şimdi bu maçtan sonra şey bugünkü videodan sonra şey yapabilirim ya. Gus atabilirim. Bayağıdır Gus atmıyoruz. üç dört gün oldu. Tamam.
Врага не видно.
Azıcık takasladık. Biz fa- karlı çıktık. Biz fazla vurduk. Aslında ben Flash'la oynamayı daha çok seviyorum da çok kırılgan oluyoruz ya. Çünkü Flash'la e, pasifimizi tetikletebiliyoruz. Yani ultimizi açtırabiliyorsun. Etrafındaki çemberleri kırarak. Ama e, yani kırılgan olduğumuz için kalkan girmek zorundayız. Zorunda değiliz aslında da.
Нужна помощь!
Almazsak da çok kolay eririz.
Окей.
Tut geldim.
Первая кровь.
Güzel. Aegis'i boşuna bastım gibi hissettim de kule çok vuruyor diye korkudan bastım. Şimdi karına falan şu an tekler de e, ileriki şeyde tekleyemez. Adama zorlamana gerek yok.
Отступаем!
Adama iki kill veririz bak o kule altı girmeye çalışırsa. Gold'um güzel. <clears throat> Şimdi dört olursak kardeşim beni bırak. dört oldum da hop yavaş. Ulan Karina'ya atmayacaktım ultimi ya. Karina nereden çıktı? Lagus. Şey Lancelot, gank at. Canlara bak ya. Orada biraz daha durursam öleceğim burada. Clint bir tane Q düz vuruş atsa öleceğim. Şimdi oradan asit vermeyecek değil mi bana? Aga be.
Двойное убийство.
Adam geldi tık tık topladı. Asistim nerede benim? Sıkıntı yok.
Союзник убит. Враг убит.
Şöyle pasifle gidelim. Item bitirdikten sonra bu şekilde pasifle lane'e çok daha hızlı gidebiliyoruz yürümek yerine.
Союзник.
Uf tek attı ha. Gel böyle. Kıramadık pasif ya. Gerek yok. Bir de ulti atıyorsun ya. Şey flash atıyorsun. E ulti kırdırdın bana.
Вы убили врага.
Güzel.
Нужна помощь.
Vallahi herkes satışta. Bir o taraf satıyor bir bu taraf.
В атаку!
Ah flash'ım olsaydı keşke ya. Tamam satma bak. Adam için satmana gerek yok ama.
Союзник убил черепаху.
Tamam gerek yok, gerek yok, gerek yok. Allah Allah Allah. Puh.
Убили.
Bakmıyordum ya.
Союзник убит.
Adam yok yere kill aldı ya.
Убит.
Hay ağzına sıçayım ya. Ya adam beleşten kill aldı ya. Mio'nun canı o kadar az mıydı ya? Gold'um hala güzel ya.
Devam et. Devam et. Ultim geldi.
Вражеская серия убийств.
Şimdi atabilirim. Çok güzelsin Tigreal.
Вы убили врага.
Hop. Adamsın Tigreal.
Двойное убийство.
Şunu da alalım. Çarpı varsa alır diyecektim, aldı.
Ваша команда уничтожила башню.
Gold'um güzel ya, bayağı güzel. Ultim de geliyor.
Отступаем.
Tigreal'de ulti yok gözüküyor. Ultisi gelir topla. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? İki tane fail yapıyor. Adam da Lolita diyor. Hop ta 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 ta. Şöyle kalkana vurup devam edeceğim.
Двойное убийство.
Güzel. Orada bir şey gördüm. Kesemez.
Нужна помощь. Нужна помощь.
Gördüm seni. Geç gördüm, özür dilerim.
Убит. В атаку!
Benim farmım bayağı tatlı.
Отступаем!
Şöyle kuleye vurmaya devam edebilirim. Bu arada Clint düzgün build falan kasarsa e, Wanwan'ı counterlıyor.
Нужна помощь! Отступаем!
Çünkü hani pasifini açtırmadan olduğu yerden skill düz vuruş, skill düz vuruş yapınca tek atıyor. Düzgün e, itemlar alırsa.
Союзник убил черепаху!
Şuraya gireceğim ama. Güzel, burada değilmiş. Kuleye vurmaya devam edeceğim. Şu kuleyi de açayım, zaten çok rahatlayacağım. İkisi de yukarı gitmiş.
Уби... Вы уничтожили башню!
Güzel, kuleyi de açtım. Şu item da bitiyor. Şurayı da aldıktan sonra tamamdır.
Союзник
Ben iki item'ım. Hepinize kafa atabilirim. Şuraya bir girersem. Selamünaleyküm dostum.
Наша башня была уничтожена.
Kuleyi ne alıp kaçıyorsun lan? Bir canı varmış hepten kulenin.
Отступаем! Ваша команда уничтожила башню!
Отступаем!
Senden ulti kırabilir miyim? Kırarım. Ultimi atmayacağım hala. Boşuna atmayacağım ultimi ya. Allah, ulti atmadık diye de ölmeyelim. Aa, pasif. Q'nun pasifi bozdu. Dur, ulti kırabilir miyim? Kardeşim ulti. Neyse base atayım ya. Hop reis, sakin ol. Tamam, bedavadan ulti kırdım senden. Ama ölmediler ki.
Убит!
Gatot dayanıklı olduğu için ölmedi. Diğerine geçemedim.
Прервано!
Lan şu buff'ı boz. Adam geliyor.
Враг в ярости!
Ya base atak ya. Cıvıt, cıvıtıyoruz şu an ha.
Вражеское двойное убийство! Вражеское тройное убийство!
Ver ver, penta var adama.
Нашу башню атакуют!
Allah'ım.
Отличная игра!
Adama bak lan, penta atacak. Ver suru mu? Oğlum sen bittin lan. Onu yazmayacaktın dostum. Gel gel bak, penta var gel.
Нашу башню атакуют!
Gel gel, penta var gel.
Прервано!
Gel bak, penta var bak.
Неудержимый!
Bak şu an aldım pentayı, gel.
Двойное убийство!
Lan geçemedim duvardan. Gel bak, penta alıyorsun gel. Sur veriyoruz gel.
В атаку!
Gel gel. Gel sana sur vereceğiz biz. Dostum bir yavaşlatma bir şey. Gel. Senden ulti kıralım.
Наша башня была уничтожена.
Hop.
Божественно!
Easy.
Вы уничтожили башню!
Sırf Gatot için şimdi birazdan şey alacağım. Korkunç silah alacağım da bir tek yesin ya.
Очистите линии.
Gel gel. Ultim yok.
Отступаем!
Şimdi normalde umutsuzluk alacaktım da bazı... Lan oğlum bakmıyordum bak. Hep böyle yakalıyorsunuz ha. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Hop.
Легендарно!
Ha hayt. Öl dostum.
Двойное убийство!
Gel gel sen de gel.
Тройное убийство!
Dostum item bakarken vurmak ayıp değil mi? Item bakarken yılan bile dokunmaz.
Очистите линии.
Red'i al diyor da Wanwan ormana çok az vuruyor ya. Neyse farmım güzel.
Спасибо.
İncinmişsin dedi.
Нужна помощь!
Aldık.
Очистите линии.
Bunun arkasına bir de ne yapıştıralım? Şey mi yapıştırsak?
Отступаем!
Midas'ın kılıcı. Karına da tek atamaz. Kimse tek atamaz. Öyle yaparız.
Подождите меня!
Doğa rüzgarına gerek yok. Clint'in farmı yok. Çok vuramıyor. Late'de vurursa değiştiririz.
Нашу башню атакуют!
Gel gel atla. Ultim var. Hala atmayacağım.
Убит!
Oho. Var ya, beni tutan helal olsun. Gel kardeşim. <laughs> Ver suru. Gatot. sıfır üç reis. Oğlum flash olsa daha iyi ya. Böyle aralarında daha rahat sekebiliyorsun.
Убит!
Baksanıza hero yerinde durmuyor.
Уничтожила башню!
Gel gel.
Убит!
Kardeşim minyon niyetine kill alıyoruz. Gel gel ulti at.
Уничтожили башню!
Senden şöyle bir ulti kırabilir miyim? Senden de olur.
Убит!
Hop. Kardeşim gel buraya. Heh. Bitirdim korkunç silahı da. Eri bakayım. Eri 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 eri.
Убит!
Güzel. Son item'da seni alırsam güzel olur.
Отступаем!
Lan gitme. Hadi Lord'a girelim de bitirelim.
Атакуйте лорда!
Gel bakalım tekleyebilecek misin dostum?
Атакуйте лорда!
Lan girsene, ne fake atıyorsun? <laughs> Bedava Aegis bastık.
В атаку! Очистите линии.
Farmım çok iyi. Hadi ya girelim şuna da oyunu bitirek.
Отступаем!
Şuradan vuralım şöyle.
Отступаем!
Niye geri çekiliyoruz oğlum? Adamları çekmiş oluruz hem. Hadi gelin adamları keselim.
İncinmişsin dedi. Gel buraya. Lan bir ulti kıramadım. Gel senden kırayım o zaman.
Союзник.
Lan ulti kıramıyorum. Heh kırdık. Of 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 of. Vur aslanım, vur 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 vur.
Убит.
Hop.
Двойное убийство.
Yat aşağı oğlum.
Тройное убийство.
Lord'u çaldırmışsınız da sıkıntı yok. Lancelot çok kastın oğlum ya. İlk kez mi oynuyorsun? Ha bu bait Lord'tur yani. Çaldırsan da adamları kestik yani. Al oyun bitti. Ne kasıyorsun? Ver suru yazacağım adama, dur. Yazamadım. Suru. Bitmedi oyun da sıkıntı yok. Çünkü tek minyon vardı. Ben yazmasam da bitmeyecekti. At flash, at flash. Gel buraya. Bak bak nasıl bana tilt oldu görüyor musun? Helal Tigreal. Vur oğlum. Vur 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 vur. Hop açtım ultiyi. Ah be, senin Q pasifin var. Reis. Reis tek atıyor ya. Gel gel atla, tek atarsın bana. Bak bak atlamaya yer arıyor. Ulan Karina, ulan Karina. Az can gördün mü var ya. Yani ölüm pahasına atlıyorlar. Oyunu satmak derecesine atlıyorlar bunlar. Bileğim ağrıdı be. Atla atla, oyunu tutarsın. Belki soru veririz, atla. Ulti kırabilir miyim dostlar? Eri bakayım. Sen de eri. Hadi oyun bit artık, yeter. Huh, güzel dalga geçtik ha. <clears throat> Şöyle bir hasarımıza da bakalım. yüzde otuz beş kırk falan vurmuşturuz. Bayağı bir etki verdiğini düşünüyorum. Ulan epiyiz ya. Bre on beş nokta iki ne lan? Versuru diyen reis bronz aldı. <clears throat> yüzde kırk üç güzel vurmuşuz. Kule hasarımız da güzel. Takım fight'ına da bayağı bir katılmışız. Bu arada tek başıma girmiştim. Herkesin eline koluna sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Büyük ihtimal yarın Gus atarım. Çünkü bayağıdır Gus atmıyorum.
üç dört gün oldu ya aynen. Bir Gus atarım. Ondan sonra Balmond atabilirim. Çünkü Balmond isteyen bir arkadaş var. Bayağıdır. Sonra da Balmond atarız. O şekilde yaparız bir şeyler. Neyse arkadaşlar, e, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.